bunca zaman Bunca zaman bana anlatmaya çalıştığını Kendimi bulduğumda anladım Herkesin Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış Kendi yolumu çizdiğimde anladım Bir tek yaşanarak öğrenilirmiş hayat Okuyarak Dinleyerek değil bildiklerini bana neden anlatmadığını anladım. Üreğinde aşk olmadan yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinden neden yalın ayak koştuğunu anladım. Acı acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş gözlerden. Neden hiç ağlamadığını anladım. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Gözyaşlarımı kahkahaya çevirdiğinde anladım. Bir insanı herhangi biri kırabilir ama bir tek en çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığında anladım. Fakat fakat hak edermiş sevilen, onun için dökülen her damla gözyaşını. Gözyaşlarıyla birlikte, sevinçler terk ettiğinde anladım. Yalan söylememek değil, gerçeği gizlememekmiş marifet. Yüreğini avucuma koyduğunda anladım. Sana ihtiyacım var gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana... Git dediğimde anladım. Bir sana... Git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde... Gittiğimde anladım. Sana sevgim... Sana sevgim... Şımarık bir çocukmuş. Her düştüğünde zırıl zırıl ağlayan. Büyüyüp... Büyüyüp sana sımsıkı sarıldığında anladım. Özür dilemek değil, affet beni diye haykırmak istemekmiş. Pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumda anladım. Ve gurur ve gurur kaybedenlerin acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururu olmazmış. Yüreğimde sevgi bulduğumda anladım. Ölürcesine isteyen beklemez. Sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi. Beni affetmeni ölürcesine istediğimde anladım. Sevgi, Sevgi emekmiş. Emek ise vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş. Emek ise vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş.